Gençler hepinize selamlar. Üniversite tercihi yaparken üniversiteye yerleştikten sonraki bazı haklarımızı biliyor olmamız bir taraftan bize avantaj sağlayabilir. Örneğin merkezi yatay geçiş, yatay geçiş, kurum içi yatay geçiş, dikey geçiş, yan dal ve çift anadal gibi programlar var. Bunları tercih döneminde doğru biliyor olmak üniversite tercihlerimizde doğru etkiler. Onun için bazı arkadaşlar tam böyle bölümlere net karar verememiş olabilirler. Örneğin tıp seçmiş olabilir ama üniversiteye girdikten sonra mühendislik onun için daha uygun olduğunu fark etmiş olabilir. Bunun için merkezi yatay geçiş diye bir sistem var. Sizin girdiğiniz üniversite yılında puanınız, başarı sıranız A bölümü mühendisliğe de yetiyorsa, örneğin siz tıp seçmişsiniz ve mühendisliğe de yetiyorsanız merkezi yatay geçişle tıptan bırakıp mühendisliğe geçebiliyorsunuz. Normal üniversite tercihi yapar gibi. Bunun şartları merkezi yatay geçiş ek bir belgesi var. Orada bulabilirsiniz. Böyle bir hakkınız var. Yatay geçiş hem üniversite sınav puanı hem de okuduğunuz üniversitedeki bir yıllık ortalamaya bakıyor. Burada biraz daha üniversiteler üniversite puanını yukarıdan tutuyor. %60, %70, %80 isteyebiliyor. Onun için de var olan üniversiteden belki bir üstündeki bölüme geçebiliyorsunuz. Yani o biraz daha böyle sınırlandırmışlar normal yatay geçişi. Kurum içi yatay geçiş var. Gene orada hangi üniversiteden hangi üniversiteye geçecekseniz o geçeceğiniz üniversitenin yönetmelikler kısmı var. Oraya girdiğinizde kurum içi yatay geçiş, yatay geçiş şartlarını bulabilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Onun dışında dikey geçiş var. Dikey geçişse 2 yıllığa girdikten sonra 4 yıllığa tamamlama. O hangi bölümler hangi 4 yıllıklara tamamlanır? DGS dikey geçiş kılavuzunda vardır. Oradan bakabilirsiniz. Burada TYT'nin Türkçe ve matematiğine benzer bir sınava giriyorsunuz. O sınavdan yeterli puan aldıktan sonra 2 yıllıktan 4 yıllığa geçiyorsunuz. Onun için de DGS yapacak arkadaşların biraz daha temel Türkçe ve temel matematiklerinin iyi oluyor olması o sınavı kolaylıkla geçeceği ya da yapacakları anlamına gelebilir. O sınava bakabilirler. Yani 2'den 4'e tamamlayacağımın Türkçesi ve matematiği iyi olan arkadaşlar için biraz daha kolay olabilir. Onun dışında çift anadal programı var. Çift anadal programı şartları devlet üniversitelerinde biraz daha not ortalaması olarak yukarıda. Ama vakıf üniversiteler özellikle bu konuda çok ciddi teşvik de ediyor, kolaylık da sağlıyorlar. Ücret de almıyorlar. Birçok üniversite ikinci bölümden okunurken ücretsiz de kılıyor bunu. Ya da girdiği burs oranında burs talep ediyor. Bunlar üniversite üniversitede fark eder. Çift anadalda biraz daha vakıf üniversitelerinde daha kolay. Ortalama olarak biraz daha az istiyor ama devlet üniversitelerinde nispeten şartları biraz daha zor olduğu için çift anadal düşünüyorum. Ben birden fazla bölümü aynı anda okuyacağım diyen arkadaşlar devlet üniversitelerine giderlerse biraz daha rekabete açık olsunlar. Ama vakıf üniversitelerine giderlerse işleri biraz daha çift anadal konusunda kolay diyebiliriz. Çift anadal okuduğunuzda iki diploma birden alıyorsunuz. Yan anadal var. A bölümünü okurken bir B bölümü daha okuyabiliyorsunuz. Bunlar her üniversitenin kendi çift anadal, yan anadal program kuralları var, yönetmelikler var. Oralarda var, üniversiteden üniversitede fark ediyor. Hangi üniversiteyi düşünürseniz Ya da hangi üniversite içinde bir durum düşünüyorsanız o yönetmelikleri incelemenizi tavsiye ederiz. Yan anadalda ise A bölümünü okurken B bölümünü okuyorsunuz ve size bir sertifika veriliyor. Diploma verilmiyor. Tabii ki orada da bir B bölümünü yeterince almış ya da ufkunuzu genişletmiş oluyorsunuz. Bu farklı varyasyonlar içinde ne olur? Yönetmelikleri inceleyin. Aslında bir sonraki adımı gerçekleştirebilme ihtimaliniz nedir, ne değildir? Bunları kestirerek tercih yaparsanız sizin için daha rahat olur. Yani ben bu bölüme gideceğim ama bu bölümden ben yatay geçiş yapacağım, dikey geçiş yapacağımdan ziyade bir de tercih döneminde ya ben hiç DGS yapamasam da, dikey geçiş yapamasam da, yatay geçiş yapamasam da bu bölümü kalarak, severek okur muyum sorusunu kendi içinizde cevaplandırın öncelikle. Eğer bu sorunun cevabı evetse ondan sonra olursa DGS'de yaparsınız, yatay geçişte yaparsınız, çift anadalda yaparsınız. Ama bu şartları bildirip, kestirip, inceleyip kestirebilirsiniz. Yani yaparım veya yapamamı. Ona göre gideceğiniz bölümü de netleştirmiş ya da sahiplenmiş olursunuz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.